Ö T V muafiyetli engelli araç alımında kredi kullanımı nasıl oluyor? Engelliler araç alırken taşıt kredisi kullanabilir mi? Öncelikle Ö T V muafiyetli olarak araç alabilen kişiler beşe ayrılıyor. Bunu belirtmek istiyorum. Birincisi yüzde doksan ve üzeri genel engel oranına sahip kişiler. İkincisi Ö K G V tanımlı Çözger raporu, yani özel koşul gereksinimi vardır çocuk engelli raporuna sahip kişiler. Üçüncüsü özel tertibatla araç kullanması gerekir ibareli ortopedik rapora sahip kişiler. Dördüncüsü ortopedik bir durumdan gazi olmuş kişiler. Beşincisi şehit yakınları. Bunlar içinde şehit yakınları bir kereye mahsus Ö T V muafiyetli araç alabiliyorken diğer dört grubun her beş yılda bir Ö T V muafiyetli araç alma hakkı bulunmaktadır. Ayrıca beş grupta M T V'den de muaftır. Engelli raporuyla Ö T V muafiyetli araç alımlarında bilinmesi gereken en önemli nokta, araç kimin üzerine olacaksa taşıt kredisi o kişinin adına olmak zorundadır. Yani babanız, anneniz, kardeşleriniz veya herhangi bir yakınınızın raporuyla kredili otomobil alacaksanız araç o kişinin adına olacağı için kredi de o kişinin adına olmak zorundadır. Kanalımızda en çok sorulan sorulardan birisi de şu. Annem veya babam engelli, onların raporuyla Ö T V muafiyetli otomobil alacağız ama araç bizim üzerimize olsun veya araç kredisini biz çekeceğiz, nasıl yapılabiliyor sorusu. Engelli raporuyla Ö T V'siz otomobil alımlarında araç engelli şahıs adına olur ve araç kredisi de engelli şahıs adına çıkarılır. Aracı alacak kişi adına değil. Bunun hiçbir şekilde istisnası bulunmamaktadır. Bu yüzden aracı alacak olan engellinin de kredi çekebilmek için bazı koşulları yerine getirmesi gerekmektedir. Kredi notunun kötü olmaması, yakın zamanda banka takibine düşmemesi, yaşının altmış beş üstünde olmaması, ciddi, ölümcül hastalıklarının olmaması, emekli veya çalışıyor olması gibi. Aslında normal taşıt kredisi koşullarıyla aynı da diyebiliriz. Ortopedik engelliler için de aynı durum söz konusu. Geliri olan ve yakın zamanda kırmızı çizgi yememiş her birey aslında çok rahat taşıt kredisi çekebilir. Çözger yani çocuk raporlarında da araç çocuğun üzerine olacağı için taşıt kredisi kullanamıyorsunuz. Çünkü hukuken çocukların hiçbir bağlayıcılığı olmadığı için doğal olarak kredi kullanımı da olmuyor. Eminevim, Fuzulev, Sinpaş Oto gibi finans kuruluşlarında dolaylı yollardan finansman kullanımı olabiliyor. Ama teferruatı ve bekleme süresi de çok tabii. Ortopedik gaziler de gazilik maaşları olduğu için kredi kullanabiliyorlar. Şehit yakınlarının ise tamamen gelirlerine ve kredi notlarına bakılarak taşıt kredisi çıkarılabiliyor.
Zihinsel rahatsızlığı olan hiçbir engelli kredi çekemiyor veya yakınları onun adına araç alacaksa taşıt kredisi çekemiyorlar. Şahıs hukuken kısıtlı olduğu için. Şu an iki yüz elli bin T L'lik Ö T V muafiyetli otomobil alırsanız bunun en fazla yüz yetmiş beş bin T L'sini kredi olarak çekebiliyorsunuz. Maksimum kırk sekiz ay vadeli olarak. Düşük tutarlı otomobillerde kredi çekmek her ne kadar ben pek tavsiye etmesem de makul görülebilir. Fakat Ö T V muafiyeti üst limiti iki bin yirmi üç yılı için yükseltileceği için mesela dört yüz elli bin T L'lik araca kredi çekmek istediğinizde anlık taşıt kredileriyle aracın normal liste satış fiyatına denk geliyor rakamlar. Yani fiyatı yüksek araçlar için kredi çekecekseniz aracın fiyatı çok şişiyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Yapı Kredi, Akbank, Finansbank gibi bankalarda çok anlamsız yüksek faiz oranları var. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ziraat Bankası ve Halkbank gibi bankalar az önce saydığım bankalara göre daha iyi kredi faizi olanakları sunuyorlar. Genel anlamda durum böyle arkadaşlar. Merak ettiğiniz her soruyu bize sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.